Herkese merhaba. Bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Bu geometri sorusu daha önce çözmüş olduğum geometri sorularından birazcık zor. Benim sizlere tavsiyem burada videoyu durdurup soruyu kendiniz çözmeye çalışmanız. Ayrıca yorumlara nasıl bir çözümde nasıl bir yol izlediğinizi yazabilirseniz sevinirim. Ben de böylelikle daha kolay bir çözüm varsa bu sorunun görmüş olurum. Şimdiden teşekkürler. Sorunun çözümüne geçelim. Soruda verilenler A D kenarı B C kenarına eşit uzunlukta, B D kenarı D C kenarına eşit uzunlukta. Bizden istenilen A B C üçgeninin alanı. Üçgenin alanı istendiği için yapabileceğim şeylerden bir tanesi hemen yüksekliği çizmek. A noktasından B C kenarına yüksekliği çiziyorum. Bir dik indirdim. Şimdi bakıldığında buralarda belirli değişken atamaları yapmam lazım. B D'ye x dersem D C'de x olacaktır. A D B C'ye eşit olduğu için A D kenarı da iki x olacaktır. Şuraya E noktası dersem E B'ye de y diyeceğim. Öncelikle yüksekliğin uzunluğunu y cinsinden kolaylıkla görüyor olabilmeniz lazım. Burası karekök bir eksi y kare olmalı. Şimdi iki tane denklem elde edersem ben bu soruyu çözebilirim gibi görünüyor. Öncelikle büyük üçgende Pisagor'u uygulayacağım. Yani x ve y'ler cinsinden bir eşitlik elde edeceğim. A E C üçgeninde Pisagor uygularsam, A E C üçgeninde Pisagor uygularsam nasıl bir eşitlik elde edeceğim hemen bakalım. Hipotenüs iki yani karesi dört. A E'nin karesi ne olacak? bir eksi y kare olacak. E C'nin de karesinin toplamı. Bu ifadeyi genişletirsem dört eksi bir eksi y kare dört x kare artı dört x y artı y kare. Şurada y kareler birbirini götürecek. dördü denklemin sağ tarafına atarsam dört x kare artı dört x y eksi üç eşittir sıfır ifadesini elde edebilirim. Bu ifade elimde dursun. Şimdi diğer bakacağım e, nokta ise A E D üçgeninde A E D üçgeninde Pisagor ifadesini yazmak. A E D üçgeninde hipotenüs iki x, yani onun karesini alacak olursam dört x kare. Yine A E kenarının uzunluğu bir eksi y kare, uzunluğunun karesi daha doğrusu. Ve E D uzunluğu yani x artı y'nin karesi. Buradan denklemi düzenleyelim. dört x kare eşittir bir eksi y kare artı x kare artı iki x y artı y kare. Y kareler birbirini götürdü. Denklemin sağ tarafındakileri sol tarafa atacak olursam üç x kare eksi iki x y biri de attım. Eksi bir eşittir sıfır. İlk denklemim şuydu. İkinci denklemim bu. X'leri ve y'leri birbirleri cinsinden tanımlayabilir miyim? Bunları bir göz, bunlara bir göz atalım. İlk denklemi yazdım. Eksi üç eşittir sıfır. İkinci denklemi de yazıyorum. üç x kare eksi iki x y eksi bir eşittir sıfır. Şimdi şu sabit terimleri yok etmek için aşağıyı eksi üç ile çarpıp alt alta toplayacağım. Ne çıkacak dolayısıyla? Şuraya yazıyorum. Eksi dokuz x kare artı dört x kare eksi beş x kare. Eksi üç eksi iki altı yaptı. Artı dört ile yaparsak toplarsak artı on x y. Artı üç eksi üç sıfır yaptı. Dolayısıyla bu ifade sıfır eşit. Ben her iki tarafı beş x parantezine alırsam iki y eksi x ile çarpılacak. Bu da eşittir sıfır denilebilir. X sıfır olamayacağına göre şuradan x eşittir iki y diyebilirim. Şimdi x ve y arasında bir bağıntı bulduğuma göre ilk denklemde bunu götürüp yerine koyacağım. Yani x gördüğüm yere iki y yazacağım. Şu denkleme tekrar geri dönelim. dört çarpı iki y'nin karesi dört y kare artı dört çarpı iki y çarpı y eksi üç eşittir sıfır. Şurası on altı y kare yaptı. Bu sekiz y kare yaptı. Bu da eşittir üç olacak. yirmi dört y kare eşittir üç. Y kare eşittir bir bölü sekiz. Y buradan bir bölü kök sekiz. X'e iki bölü kök sekiz bulunabilir. Dolayısıyla ben artık hem yüksekliği, üçgenin yüksekliğini hem de tabanının uzunluğunu bulabilirim. bir eksi y kare yükseklik buydu. Onu hesaplayacak olursam bir eksi bir bölü sekizin karekökü yani karekök yedi bölü karekök sekiz olacak.
Bunu da iki x ile çarpacağım. Yani dört bölü kök sekiz ile iki a çünkü dört bölü kök sekiz. Bunu da yapacak olursam bir bölü iki çarpı h çarpı iki x. Yani benden alanı bulmak için istenilen şey h çarpı x işlemi. H'yi bulmuştum kök yedi bölü sekiz. Şunu sileyim. Kök yedi bölü kök sekiz. X uzunluğu da iki bölü kök sekiz. Dolayısıyla kök yedi çarpı iki bölü sekizden alanı kök yedi bölü dört olarak bulabilirim.
Dediğim gibi sizin bu soruyu çözüm, bu sorunun çözümünde daha kolay bir yönteminiz varsa aşağıda yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.